Şimdi karşıya iki tane kuş gelmiş. Az önce arkadaş aradı. Geçen gün bir tane mavi vermiştim. O mu? Bakalım geliyor. Bakın bir tanesi bu. Herhalde tahminim olur. Arada beni kaçırmışlar. Bir tane daha var orada. Çakmaklı var. Geçen bir tane ya, yavru mavimiz vardı. Güzeldi. Verdim onu. Şimdi arada çocuklar da yatıyordum. Ben de hastayım. Perşembeden beri. Durun dedim bakayım şuna ya. Bakayım bu. Evet, yavru mavi. Bu aynen. O herhalde odur. Paçasız şeyi, dar paça. Bakalım o da gelecek mi çakmaklı. Bir tane yavru gelmiş. Tahminim budur herhalde. Başka bilmiyorum. Benim verdiğimi bilmiyorum. Bir tane daha var orada. Çakmaklı var. İndi. Bakalım o da gelecek mi? Gelecek mi gidecek mi? Bakalım onu da bekleyelim. Tahminim göre bu benim verdiğim yavru herhalde değil mi? Yani odur herhalde. Mavi başka. Çünkü bir markası falan yoktu. O. İniş falan güzel. Gel lan sen de. O da yavruya benziyor sanki. Çakmaklı. O da gelecek gibi. Hadi be yavrum sen de gel. Yem atayım gidin içeri ikiniz de. Sonra çağırayım çocukları da. Alsınlar. Onu da bilmiyorum. O da kimin?
O da yürüyor öbür tarafa. Rakibin kuşları açık. Oraya gidecek galiba. Çakmaklı maviden daha şeydi gelmeye niyetli. Bakayım. Telefonu şuraya bırakayım. Birazcık yem atayım şunlara. Ay ay ay. Şöyle alalım. Gitsinler. Gelecek mi o da bakalım. Gel lan sen de Mardin gel. Atla. Gelecek sanki. Kalksana o zaman. İşte. Kuş görsün kalkın.
Hadi lan gel sen de be. Bakın bu mavi yavruyu ben bendeydi burada, güzel bir kuş. Şu kendi oyuna girmiş bu, yani yavaş yavaş verdim. Arkadaşlara kaçırmışlar. Şimdi ben yatıyordum içeride. Üç gündür bakmıyorum bak kuşlara ben. Ben yem vermiyorum, eşim veriyor. Dedi kuş kaçırmış arkadaşlar dedi. dedi. Kıllandım ben, dedim dur bir bakayım. Kameradan baktım. Balkonda kuş yok. Karşıda iki tane var. Yem attım, mavi yavru geldi. Ondan önce bu gelecekti, bu gelmedi bir türlü ya. Baksana. Gelmeye de niyeti var kuşun. Gel lan hadi. Bekliyor hala, bak bak. Atlayacak, atlamıyor. Hadi. Hayret bir şey ya. Doğru, aman az yaptı ya Mardin'e bak. Geleceksen gel lan. Evet. Evet. Hadi. Aman az yaptı ya. Oho. Hadi oğlum geleceksen gel be.
Şu anda video çekiyorum. Karşıda bir arkadaş var. O da arıyor da şu anda açamıyorum. Kuş gelemedi daha. Kuş gidiyor ileri doğru. Acaba o da oyunlu mu bilmiyorum. Gelemiyor ki. Gelse ileri doğru gidiyor. Karşıdaki kuşları da açık. Oraya da zıplayabilir. O tarafa da gidebilir kuş. Buraya gelmediğine göre. Orada kuşlar hareket ediyor ya. Oraya da gidebilir yani. Baksana kuşlar orada hareket ediyor. O tarafa gidecek o da. Atlarsa gelmez buraya, gider. Ya yeter ya. Gelirse gelir. O gider herhalde o tarafa. Yukarı doğru gidiyor zaten bakın. <coughs> O gidiyor o tarafa. Orada kuşları gördü ya. Bakalım ne yapacak. Oraya mı gidiyor, bu tarafa mı gelecek? Kocam. Koşa koşa gidiyor. Şimdi buraya tekrar bize doğru geliyor. E geleceksen gel. Niye naz yapıyorsun da? Bugün geldi gene. Kapatacaktım az daha. Gel hadi. Bak atlayamıyor bak. Gel. Oyunu sanki ya o da.
Zaten bunu, bunu biraz şimdi video çekiyorum. Biraz sonra arayacağım arkadaşı gelip alsın. Bu da kimin bilmiyorum. Belki arıyor, yukarıdaki çocuğun da arkadaşı yeni besliyor. Onun olabilir. O da oradan dürtüyor devamlı. Beni aradı da video çekiyorum. Oyunlu bu, bu da belli oyunlu baksana. Zaten oyunlu mardinler böyle yapıyor. Tedirgin gelemezler ya. Tamam benim oyunlu bu da. Atla. He. Yok yemiyor. Kuşlar hareket ediyor ya. Ha gayret oğlum, ha gayret. Heh, olacak. İşte ben de Mardin'i bu yüzden sevmiyorum. Bana böyle güzel Mardin düştü mü hemen vereyim. Hiç bekletmem. Oyunlu kuş sevmem ben. Püf, bana gidecek çat çat tamam yeter. Böyle Mardin falan bekleyemem hayatta. Hadi lan. Hayret bir şey. Yerinde duramıyor, gelemiyordu. Nasıl olacak bu iş? Hadi oğlum ya. Kaç kere niyetlendin gelmeye? Ha gayret. Heh, olacak. Olacak hadi olacak. Bekle olacak. Kesin o da oyundur ya. Belli. Hareketlerinden belli kuş. Vallahi ben ayar oldum ha, iyi mi? on beş dakikada telefon tutuyorum şeyde, elimde. Şimdi bu yavrudan önce bu gelmeye niyetliydi. Demek ki bu gelemiyor. Bakar mısınız? Kanatlarını açıyor, bırakıyor. Açıyor, bırakıyor. Tırt. Cesaret yok. Bakın ileride de arkadaş var benim büyük binada. Kuşlar uçuruyor Mardin'e.
Bu kadar yeter ya. Kapatacağım. Şimdi arayayım çocuğu da arkadaşı bu, bunu vermiştik zaten. Bu mavi yavruyu. Bunu gelip alsınlar. Bunu da artık o arkadaşınsa düşerse ona da söyler. O zaten oradan görüyor. Sorarız bakalım kim kaçırmış, neyin nesi. Tamam. Hadi iyi günler.